Selam dostlarım. Ee, Bugünkü konumuz e, satışta kelime oyunları. Dostlarım, e, bazen görüyoruz ilanlarda A kalite, A class, işte anne baba secereli ama yavrular seceresiz gibi e, başlıklar atarak yavru satmaya çalışan kişiler görüyoruz. Dostlarım, secereli köpeklerin secereli üretemiyorsalar o damızlıklarda bir sorun olduğu için secereli damızlık yapamadıklarını düşünebilirsiniz. Çünkü secereli bir köpeği neden seceresiz üretsin üreticisi? Ya kalça sorunu vardır, ya diş sorunu vardır. Hani vesaire vesaire sorunu elbet vardır. Bu nedenden dolayı secereli e, köpekleri seceresiz üretiyorlar. Şimdi şöyle düşünün ki e, dünya para verip secereli bir köpek alıyorsunuz ve bunu e, üretim yapmak için alıyorsunuz ve sonunda üretimi seceresiz yapıyorsunuz. Bu akıl mantığa alabilecek bir iş değil. Bundan dolayı e, böyle kelime oyunlarına gelmeyin. Bir de e, bir köpeğin A kalite olabilmesi için soyu belli olması gerekiyor. Ve bu nedenden dolayı secereli üretimlerde bile e, üreticiler A kalite diye bir paylaşım yapmazlar. Çünkü bu egoist bir paylaşım olur. Bundan dolayı e, yavru alırken seçici olmanızı tavsiye ederim. Bu söylediklerime ilave olarak da seceresiz üretimlerde dişi ve erkek damızlıkların kalça ve e, diz röntgenleri ve raporları yoktur. Secereli üretimlerde bunlar olmazsa e, derneğimizden, yani Rotter'den eşleşme sözleşmesi dahi alamıyoruz. Secereli üretimden bir yavru aldığınız zaman genetik aktarım, kalça çıkığı, dirsek problemlerini yüzde altmışa yakın bir oranda avantajlı olarak alıyorsunuz. Bu da kısa bir bilgilendirme olsun.